Hocam şimdi biz en çağın bir sıkıntısı bu. Tabii hipotiroidi de başladı şimdi. Hatta subklinik hipotiroidi dediğimiz hormonlarımız normal olsa bile T S H'ımız yani e, hip, e, tiroidi uyaran e, hipofizdeki salgılanan hormonun düşüklüğü veya fazlalığı gibi durumlar da mevcut ve bu işte subklinik hipotiroidi, hipertiroidi oluyor. Yani bizim aslında son zamanlarda çağımızın bir hastalığı da tiroid fonksiyon bozukluğu.
Evet.
Bir de daha da yaygın olan işte obeziteler, kilo almalar, gereksiz kilo verememeler ve bu nedenle bazıları da kilo alamıyor, bazıları da kilo veremiyor ve bu nedenle de devamlı bir diyet programları ortaya çıkıyor.
Evet.
İşte hem internetten hem medyadan ortaya çıkıyor.
Hani burada genetik yatkınlığı ama bir kenar, hani mutlaka gözümüzün önünde tutalım.
Evet.
Evet.
Yani hipertiroid oluyor örneğin hasta. Herkes der ki zayıflar ama hipertiroid olup kilo alanlar var. Hipotiroid olup kilo verenler var. Az da olsa bu grup da var. Her bünyenin e, yapısı biraz da tabii birbirinden farklılık gösteriyor.
Hatice Hocam, size Ankara'da çalışıyorsunuz. Size gelen danışanlarınızda e, şimdi kilolu bir hasta geliyor ve diyor ki size ben efendim bu kiloyu vermek istiyorum. E, ilk yaptığınız nedir? Tiroidle ilgili konu tiroid çünkü. Tiroidle ilgili ilk yaptığınız nedir? Hormonlara mı bakıyorsunuz? Sonra mı diyet programları, sağlıklı beslenme uyguluyorsunuz?
Ee, kişi gelmeden önce e, öncelikle ondan üç günlük bir beslenme öyküsü istiyorum. Genel olarak normal e, dikkat ettiği dönemlerde değil, genel olarak nasıl bir beslenme yapıyor? Onun bir hikayesini istiyorum. E, sonrasında kilo verme ile ilgili bir öyküsü var mı? Daha önceden diyet yapmış mı? Bir diyetisyene gitmiş mi? Ya da dergilerden, gazetelerden mi? Kendi başına mı yapmış? Bunları yaptığı esnasında herhangi bir kilo verememe gibi bir problemle kaynak karşılaşmış mı? Bunları değerlendiriyorum. Ama benim özellikle üstünde durduğum konulardan bir tanesi şu çok önemli ki bir endokrin uzmanı. Yani ben hiçbir zaman için danışanlarıma bu tahlilleri yapın, gelin demiyorum. Çünkü şöyle e, çalıştığım endokrin uzmanıyla biz dört tane hastada tiroid kanseri tespit etti hoca. O yüzden e, biraz önce de söylediğiniz gibi subklinik e, tiroid e, de çok önemli. Çünkü çok fazla klinik belirtiler göstermiyor. Fakat e, değerlerde, değerleri de çok, e, çünkü insanlar şunu yapıyorlar. Tahlillerini getiriyorlar ve o tahlillerden aa benim değerlerim normalmiş, bir şey yok deyip sizden bir program isteyebiliyorlar ki aslında bu böyle olmaması gerekiyor ki muhakkak öncelikli benim isteğim bir endokrin uzmanına gidip o endokrin uzmanının tahlil yazması değil ki hocam da çok karşılaşıyordur belki bunlarla, muayene edilerek Ondan sonra tetkikler yapılıp,
O zaman biz bu diyet programlarına uymadan önce bir endokrin doktoruna gitmemiz gerekiyor mu?
evet. Muhakkak. Evet.
Hocam gitmemiz gerekiyor ama burada pratikte karşılaşılan sorunları ben söyleyeyim. Tüm Türkiye'de beş yüz kişiyiz.
Evet.
beş yüz beş yüz elli kişiyiz. Endokrinolog sayısı buna yetmediği için, <laughs> estağfurullah, sayımız yetmiyor.
Yani çok değerliyiz mi diyorsunuz hocam?
Yani hastalar bazen isteseler de ulaşamıyorlar. O yüzden biz hani bu konuda e, tabii ki bir dahiliye branş hekimleriyle, aile hekimleriyle sık sık toplantılar da düzenliyoruz.
Evet.
E, bir beraber çalışıyoruz. Şu konuda çok haklısınız. E, tahlillerimi yaptırdım ya da işte benim anti T P on pozitif, ben kilo veremiyorum.
Evet.
Şimdi zanlılarımızı da, durum saptamamızı da, suçlularımızı da bazen yanlış yerde arıyoruz.